Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. <laughs> Bildiğiniz üzere benim kanalımdan Maldobet sitesine giden arkadaşlara yirmi tane bedava döndürme veriyorlar. Bugün ben de istedim. Bakalım ben de şansımı deneyeceğim sizden biri olaraktan gibi. Bakalım. Otomatik oyuna başlattık. Umarım bir şeyler kazanırız. yirmi beş kuruş kazandık buradan. Yorumlara yazabilirsiniz deneyen arkadaşlar. Kazandınız mı, kazanmadınız mı? Neler yaptınız yirmi tane <laughs> bedava çevirmeyi? Bakalım buradan alevler çıkıyor. Ne oldu şimdi? Of, büyük kazanç yaptık. dört yetmiş kazandık. Güzel. Bahisimiz on beş kuruş bu arada. Çok iyi bir kazanç oldu o zaman. beş T L. Güzel. Yine alevler çıkıyor buradan. Store bonusumuz geldi. Ve ikinci büyük kazancımızı yaptık. iki altmış kazandık arkadaşlar. Buradan belki de Sweet Bonanza'ya geçerim. Böyle küçük miktarlarla çeviririm bakalım. Yuh! Lucky bonus geldi. Hadi bakalım şimdi. Üçüncü büyük kazancımız. Süper kazanç oldu hatta. Muhteşem. Abi. <laughs> Ve son döndürmemizde yirmi yedi. Yuh. Arkadaşlar yirmi tane free spin'den bakın bahisimiz on beş kuruş. on bir T L seksen bir kuruş kazandık. Şu an bakiyem ee, gerçi otuz altı kuruşum falan vardı. Para yatırmadım. İstedim çünkü free spin. Ve şu anda bakiyem on bir T L doksan kuruş. <laughs> Bakalım hemen buradan Sweet Bonanza'ya geçelim. Bakalım şansımız gidecek mi? Yani yirmi tane free spin'den on beş kuruştan bayağı o bahise göre iyi bir kazanç kazandık arkadaşlar. Bazıları bana ağlaştı Telegram'dan. Ben de o yüzden böyle bir video yapmaya karar verdim. Bakalım. bir yirmi beş ile çevirmeye başlıyoruz arkadaşlar. Başladık. Hadi bakalım. bir yirmi beş ile çeviriyoruz. <laughs> Galiba burada paramız gidecek ama bakalım. Güzel bir seksen dört otuz. İyiymiş. Devam. Bir de free spin tutuyormuşuz bir yirmiden.
Var mı öyle bir film? <laughs> Gerçi Sweet Bonanza'yı sevmiyorum ama. Bakalım yine de bir yirmi beşten devam ediyoruz. İki tane şeker gelmişti. kırk kuruş. Son bir yirmi beşle çeviriyoruz ve maalesef kazanmadık arkadaşlar. altmış iki kuruşumuz kaldı. Ama bu videonun maksadı şuydu ki gerçekten yirmi tane bedava free spin'den bazen kazanabiliyorsun, bazen kazanamıyorsun. Mesela bana ilk verdiklerinde ben de kazanmamıştım ama şimdi tekrardan bir denemeyi karar verdim. Eğer ki videomu beğenip kanalıma abone olursanız beni gerçekten çok mutlu edersiniz. Hepinizi çok çok seviyorum. Kendinize çok iyi bakın. Ha bir de unutmayın arkadaşlar, Kupa Kızı kanalından giden herkese böyle yirmi tane free spin veriyorlar. Tek yapmanız gereken şey ekran görüntüsü atmanız arkadaşlar, abone olduğunuza dair. Bakalım. <laughs> Başka diyeceğim yok. Ee, umarım video sizin hoşunuza gitmiştir. Görüşmek üzere. Kanalımı takipte kalın.